Arkadaşlar bir sonraki sorumuz. Aşağıdaki kurumlardan hangisi paragrafta hakkında bilgi verilen eğitim kurumlarından, kurumlarının olduğu şehirlerden değildir diyor. Bakalım Allah Resulü zamanında Müslümanlar anladıkları bir konu olduğu zaman direkt peygamberimize sorup bilgi alıyorlar ve onun hemen uygulamaya geçiyorlardı. Ancak peygamberimiz vefat ettikten sonra bu tek kanaldan bilgi etme imkanı kalmamıştı. İnsanlar günlük hayat, hayatla ilgili konularda çevrelerinde Kur'an ve hadis ilmi ile ön plana çıkan alim kişilere başvuruyorlar ve onlardan aldıkları bilgilere göre hareket ediyorlardı. Zaman içerisinde İslam medeniyetinde peygamberimizin hadislerini insanlara daha iyi öğretmek için Darül Hadis ismi verilen yüksek eğitim kurumları açılmıştı. Yani Darül Kurra vardı, Kur'an eğitim veriliyordu. Darül Hadis'te hadis ilminin öğretildiği kurumlar. Muhaddisler bu kurumlarda ders vermiştir. Hangisi diyor bu kurumların olduğu şehirlerden değildir. Hemen bununla e, hatırlarsanız eğer Darül Hadis'i konuşurken notlarınız yanınızda bulunsun. Gerektiği zaman gidip gelebilin. Evet, ilk Darül Hadisimiz Şam'daki Nurettin Zengi tarafından kurulmuştu. Ankara'da inşa edilen ilk Darül Hadis Çankırı Darül Hadisi'ydi. Sivas'ta Gök Medrese, Erzurum'da Ahmediye, Konya'da İnce Minareli Darül Hadisi vardı.
Yok hocam, aydınlandım.
Konya, Erzurum, Sivas. Evet, tekrar etmiş olduk. Şimdi geçelim soruya. Çok gittim galiba. Baktığımız zaman hangi şehir yok arasında Çankırı var, Sivas, Konya, Erzurum var. Tabii ki de ne kaldı geriye? Cevap Yozgat olacak arkadaşlar. Hangisi veya hangilerine vurgu yapılmıştır diyor. Deveye bakmıyorlar mı? Nasıl yaratılmış? Bakmak yani duyularla yapılabilecek bir şey değil mi? Göğe bakmıyorlar mı? Nasıl yükseltilmiş? Gerçek çünkü Allah katında yerde debelenenlerin en kötüsü akıl erdirmez olan sağırlar ve dilsizlerdir. Bak, aklı kullanmayanlara bahsetmiş. Aklın önemi. Göklerin ve yerin yaratılışında, geceyle gündüzün bir bir ardına gelişinde, gidişinde selim akıl sahipleri için elbette ibretler vardır. Yine burada akıldan bahsetmiş. O zaman cevabımız bir iki olacak arkadaşlar. Yorum sorularını geçmeye çalışıyorum.
Hamit.
Diğer varlıklardan bilme melekesiyle akıl ayrılan ve bu özelliği dolayısıyla insanı muhatap olarak alan İslam'ın ilme teşvik etmemesi düşünülemez. Çünkü akılla donatılan insanın en değerli eylemlerinden biridir bilmek. Buna göre hadislerden hangisinde verilen öğüt diğerlerinden farklıdır? Alim peygamberlerin varisleridir alimler. İlim öğrenmek kadın erkek bütün Müslümanlara farzdır. İlimden bahsetmiş ikisinde de hemen hemen. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Öfkelendiğiniz zaman susun. Kıyamet gününde alimlerin mürekkebi şehitlerin bilmenin öneminden bahsedilmiş. Dünyayı isteyen ilme sarılsın. Ahireti isteyen ilme sarılsın. Hem dünyayı hem ahireti isteyen yine ilme sarılsın. İlmin öneminden bahsedilmiş ama C şıkkında kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Öfkelendiğiniz zaman susun. İlimden bahsedilmemiş arkadaşlar. Bu ayet ve hadislerden hangileri İslam'ın bilimi teşvik ettiğine örnek verilebilir? İlim ve hikmet müminin yetiğidir. Nerede bulursa alsın. Teşvik ettiğinden bahsedebiliriz değil mi? Kıyamet gününde alimlerin mürekkebi şehitlerin kanı ile tartılır. Öneminden bahsetmiş bilmenin. Kulları içinden ancak bilenler Allah'ın büyüklüğü karşısında heyecan duyarlar. Yine bu da ilimden bahsetmiş diyebiliriz. Evet, burada bitiriyoruz arkadaşlar. Sizler de bu konuyla alakalı kaynaklarınızdan test çözerseniz konu daha iyi pekişecektir.